Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar dünya nasıl yok oluyor? Nasıl gidiyor? Dünyanın en büyük meteoru dünyaya çarparsa nasıl olur? Dünyanın en büyük meteoru dünyaya çarpacak. Solar smash, solar smash, solar smash, ana smash, hoca smash. Şimdi dünyamızı görüyorsunuz arkadaşlar. 7 milyar 791 milyon insanımız var. Bakalım dünyaya işte böyle nükleer bombadır bilmem nedir bir şeyler çarpınca kaç kişi ölecek? Türkiye'ye zarar getirmeden bu işi halletmemiz gerekiyor. Kurtarmamız gerekiyor. Şimdi örneğin şöyle bir yer seçelim abi. Türkiye ne tarafta? Türkiye'yi hemen bulalım. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Türkiye'yi gördük bak. Burası Türkiye kanka. Bu zoom atma var mı? Yok. Örneğin şu tarafa şöyle yapacağım. Biraz şöyle şu tarafa çevireceğim. Bu ne? Buna basınca ne oluyor? Eyvah. Yanlışlıkla füze yolladım bir yere. Oo, kaç kişi öldü? Ölen yok. Oğlum biz ne yolladık lan? Ne oluyor? Dünyaya bir şey attık. Allah'ım bu sonradan patlamasın oğlum. Türkiye'ye de gitti o. Neyse bir şey olmadı. Güzel, kimse ölmedi. Bir şey attık ama anlamadım. Şimdi bir tane ne yollayalım biliyor musunuz? Gelin şuraya. Nereye olsun kankam? Şöyle Amerika'ya biz şey atalım. Bomba atalım. Füze atalım. Türkiye'den mesela şu Amerika tarafına bir tane yolladık füze. Bir tane gitmedi. Bayağı gitti bu arada. Eyvah, 247 milyon kişi öldü. Bir tane de sağa sallayalım. Direkt direkt direkt. Direkt şöyle sallayacağız kanka. Direkt salla. Salla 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 salla. Eyvah eyvah eyvah. 410 milyon kişi öldü abi. Amerika'dan 410 milyon kişi öldü. Şöyle bu ne? Ne oluyor bu oğlum? Lan. Neyse orada kişi yok. Varmış ya. 466 milyon oldu, yanlış yaptık. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Bu mesela şu an buna bassak ne oluyor? Geri mi geliyorlar acaba? Bu ne işe yaradığını hala anlamadım. Salla moruk. Salla salla salla. Aa, harbiden geri getiriyormuş lan. Harbiden geri getiriyormuş abi. Şu anda ölen bir tane bile insan yok. Güzel güzel bir başarı. Şöyle attık. Abi ben Türkiye'ye böyle zarar vermeyecek bir şey sallayalım mı? Mesela sürpriz atalım abi. Türkiye'ye sürpriz atıyoruz. Salla. Sürpriz yumurta ne olduğunu bilmiyoruz. Türkiye'ye sürpriz yumurta geldi. Aa, bunlar açılmıyormuş oğlum. Eyvah eyvah. Kar topu atsak o tarafa. Beyler bir şey oldu. Bir şey giriyor. Bu ne? Türkiye mahvoldu. Özür diliyorum arkadaşlar. Bu benim yani bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Sürpriz yumurtanın. O yumurtayı da kır bari. Abi dünyaya neler yaptık. 1 milyar insan öldü. Garip garip sesler geliyor. Abi dünyanın içinden solucanlar geçiyor. Dünyayı mahvettik. Nereden çıkacak o solucan? Geri döndürmemiz lazım. Hemen kurtaracağız. Kurtaracağız. Ne yapacağız? O sırada kanka bir tane uzaylı atacağız o bölgeye ki savaşsınlar. Bunları da biliyoruz. Oğlum kim? Bu ne lan? Ananı avradını.
Yumruk attı. 6 milyar insan öldü. 1.7 milyon insan kaldı. 1.7 milyar pardon. Bu taraflarda dünyanın yarısı yumruk yedi. Peki buraya sürekli bir yumruk atsak nasıl bir şey olur? Sürekli bir yumrukta ne olacak? 3 tane yumruk atacak mesela oraya. Bir şöyle, iki şöyle, 3 şöyle. 579 milyon kaldı abi. Düşünsene şu anda gerçekten böyle bir şey olmuş ve 500 milyon kişi arasındasın. Yaşamasak da olur. Çok hızlı başladık. Çok hızlı başladık abi. Dünyayı bizim kurtarmamız lazım abi. Nasıl kurtaracağız? Dünyaya bir de buradan bir ay çarpmasın mı? Eyvah eyvah eyvah. Ay mı meteor mu? O ay çarpıyor direkt kanka. Dünyaya ay girdi arkadaşlar. Dünyaya ay girdi. Yandı. Ay geldi gitti. Dünyanın yarısı yok. Of, yaşayan insanlar ne tarafta? Mesela şuralar yaşıyor büyük ihtimal. Denemek için ne yapacağız? Oraya bir yıldırım atalım. Deneyelim. Böyle bir yıldırım istemedim ben. Ben bu tarz bir yıldırım demedim. Abi dünya yok oldu arkadaşlar. Dünyayı yok ettik. Tekrardan güzel bir şey yapmak istiyorum abi. Tekrarlayalım ya. Mutlu bir güne uyandık. Bakalım ne olacak şimdi. Yani Türkiye'yi ellemeyeceğiz. Türkiye'ye hiç zarar gelmeden başka ülkelere zarar getirmeye çalışacağız. Mesela burada ne oluyor? Sıcaklık. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Aa, bunu buz yapabiliyormuşsun. 16 milyon öldü. 16 milyon ölmesin abi. Orayı bir ısıtsak peki? Bu ısıtma değilmiş, yakmaymış. Şöyle şöyle şöyle. Abi şuraya bir Türkiye yazılı. T R. Eyvah. Geldi geldi. Türklük geldi. Ben tekrarlayacağım oyunu bu arada ya. Of, ne yapıyoruz biz ya? Ne oldu lan? Bu ne bu oğlum? Başka oyuna geçtik. Ananı avradını. Gidiyor da ben sürüyorum. Nasıl geçeceğiz ha? Tamam, dünyamız güzel oldu arkadaşlar. Şu an istediğim bir dünyadayım. Böyle hızlı gidiyorsunuz. Hızlı falan yapabilir. Ya dokunma, bir yanlışlıkla neyse kimse ölmedi. Allah'tan ki yine kimse ölmedi. Bir daha basmayacağım. Ondan çıkmamız lazım. Eğer dünyaya uzaylılar istila ederse ne olur? Buna bakacağız abi. Nereye atacağız biliyor musunuz bunu da? Şöyle ne tarafa atalım? Şey taraf yukarı atalım ya. Rusya taraflarına. Mesela şuraya bir tane yolladık. Bir uzaylı gitti, ne olacak? Uzaylı istilasından kaç kişi ölecek? Evet, UFO görüldü şu an. UFO'yu patlattık mı? Dünya savunma sistemleri UFO'yu patlatıyor galiba şu an. Allah'a dünya savunma sistemleri UFO'yu patlattığı için buraya fazla gitmemiz lazım. Hadi uzaylılar, dayanın oğlum. 31 milyon kişi öldü. Evet, vuruyor vuruyor, uzaylılar vuruyor. Savunmasını mahvetti. Türkiye'ye geldik mi? Oo, Türkiye'nin yarısına geldi yine ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Çok gitmedi. Abi dünyayı yine mahvediyoruz. Ben bir şey... Bak bu ne? Oğlum bunu var ya, Afrika kıtasına böyle bir tane bir yapalım. Aha. Lan o ne? Eyvah eyvah.
Kardeşim bu neymiş bu oğlum? Ejderha dünyanın içinden geçiyor şu an. Garip bir oyun abi. Bu oyun çok zevkliymiş. Yani rahatlatması var oyunun. Ejderha dünyanın içinden geçti. Yaklaşık 1.2 milyar insan öldü. Oo, geliyor geliyor. Hazır mısınız? Şimdi Türkiye'ye gelmeden şuradan vursak mesela. Ne bu? Bu bayağı kötü bir şey. Oğlum bu hepsini sararsa bitirir. 5 milyar insan. Türkiye'de var mı hasar? Türkiye'de hala hasar yok. Tamam, Türkiye'de az bir tık hasar olabilir. Sıkıntı yok ama 2 milyar insanımız yaşıyor şu anda. 2 milyar insan var dünyada. Biz şöyle bir şey yapacağız. Bu ne ya? Yılbaşı ağacı yolluyoruz. Dünyaya yılbaşı ağacı yolladık. İçinden geçecek. Eyvah eyvah eyvah. Geliyor geliyor. Atmosfere giriş yaptı. Oo, bu sıkıntı. Bakayım 617 milyon ölecek var mı acaba? Şuradan çıkacak. Kimse ölmez ya. Buradan çıkacağı için kimse ölmeyecek. Çıkmadı hala bu arada. Hala gidiyor gidiyor gidiyor. Hani oğlum nereden çıkıyor bu? Yılbaşı, aha çıktı. Öldü. Ölen varmış arkadaşlar. Yılbaşı ağacı bile dünyaya gelse öldürür. Bunu anlamış olduk. Bir tane sürpriz kutu atıyorum buraya. Ve sürpriz kutudan bakalım ne çıkacak. Böyle Güney Amerika kısmına ne çıkıyor? Bakıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şanslılarmış. Değillermiş. Bir şeyler dönüyor dünyanın etrafında ve dünyaya yapışıyor onlar. Bu ne kanka? Neyse, öldürücülüğü yok galiba. Tamam, öldürücülüğü yoksa güzel. Bir tane daha sürpriz kutusu atıyorum abi. Sürpriz kutusu çok eğlenceli. Ne çıkacağı bilinmiyor. Şimdi ne çıktı? Bu ne kanka? Orada garip bir şey oldu. Allah Allah. Oraya bir kartopu salla. Oğlum kartopu da insan öldürüyormuş bu arada ya. Neyse bir tane daha sallıyoruz oraya. Salladık. Şuraya da kartopu. Oo. Dünyaya garip garip şeyler geliyor ve dünyaya uzaylılar gelmiş. Farklı bir uzaylı bunlar. Bizim hemen başka bir şey yapmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Dünyada yok yok yok. Şuraya sok. Soğut abi burayı, soğut. Eski haline getir. Eski haline getir dünyayı çabuk. Acaba delsek içinden geçer mi? Şuradan mesela deleceğiz. Bu delme değilmiş kanka bun. Oğlum neler yaptık dünyaya ya. İçinden geçtik. Dünyanın içinden geçmek bu olsa gerek. Peki buradan versek 6 görebilir miyiz? Eyvah eyvah eyvah. Dünyanın yine bak bir delik daha açtım dünyaya. Şu anda hala yaşam var. Türkiye civarında var mı? Türkiye'ye bakalım abi. Türkiye'de yaşam kaldı mı ya? Türkiye kaldı mı? Ne yaptık Türkiye'ye? Türkiye kalmadı abi. Peki boş bir dünyaya cidden mesela meteor deneyeceğiz şimdi. Meteor yağmuru yapalım. Meteor yağmuru ya da meteor değil. Bir tane Türkiye'ye meteor düşse ölür müyüz? Bence ölmeyiz. Yani eğer büyük bir meteorsa ölürüz. Böyle saha kadar diyorlar yani, bazen çıkıyor bu sene geliyor. O sene bu sene meteoru gelirse öldürür. Ama küçük bir meteor öldürür mü? Küçük olduğunu bilmiyoruz. Deniyoruz şimdi. Türkiye nerede abi? Türkiye'yi bulduk. Bir meteor salladık. Boyutunu bilmiyorum.
Boyutu halı sahadan da büyükmüş. 352 milyon öldü. Tekrarlıyoruz, tekrarlıyoruz. Bu da küçükler galiba. Bu küçük mü? Küçük değil. Bu da 633 milyon kişiyi götürdü. Peki şimdi Türkiye burası. Türkiye'nin tam karşı tarafına, yani şuraya bir denize, okyanusa meteor değil de ay çarpsa ne olacak? Bunun etkisini de merak ediyorum. Şu anda ay geliyor. Geliyor. Olabilecek şeyler bu arada. 63, 139, 151 milyon kişiyi öldürdü ve buradan çıkacak değil mi? Oğlum ya. Ama daha demin yani ufak bir meteor attık. 500-600 milyon kişi öldü. Burada 151 milyon kişi öldü. Bir tane daha içine girsin bakalım. İçine bir tane daha soksak ne olur? Gir içine, gir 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 gir. Diğer taraftan gidiyor şu an. 205 milyon depremler oluyor dünyada. Aha, yavaş yavaş ısınıyoruz. Bu arada yine bir kıtaya vurmadık. Güzel. Denizin karşısından çıkıyoruz. İki tane sallıyoruz. Salla iki tane arka arkaya. Bir tane daha salla. Tamam, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Buradan çıkacağız. 247 milyon büyük. 483 oldu, sorun yok. Oo, kafamıza geliyor bu oğlum. Tamam, 500 milyon kişi şu an gitti ve dünya yeni bir yaşam keşfedecek. Ne yapacak? Mesela buralarda turizme açılabilir. Bir de böyle bak. Aynen, turizme açılır. Peki dünya tamam mı? Bir samanyolu, bir neydi o? İçine girilen solucan deliği gibi bir şey olsa ne olur? Şuraya doğru sallıyoruz bir tane. O. Yaşam hala duruyor abi. Yaşam hala duruyor. 1.8 milyar. Bir de şuraya atalım. Buraya atsak bitecek mi dünyanın sonu? Nesil tükeniyor mu? Salla. Şöyle yapacağız. Oğlum. Oğlum. Dünyanın yarısı yok oldu ve 1 milyar kişi yaşıyor abi. Dünyanın yarısı yok. Peki bu dünyanın hepsi yok olsa ne olur? Şöyle tıklayın baba. Tıkla. Tıkla. Dünyanın hepsini yok et. Bir kişi yaşayacak mı derken kimse yaşamadı bile. Çökeceğiz. Oğlum. Eyvah eyvah eyvah. Bir parça bile bırakmak istemiyorum buraya ya. Ben çok sinirlendim. Burada bir tane bile parça bırakmayacağız. Ne yapacağız? Ne atalım? Yolla. Yolla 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 yolla. Yolla baba yolla. Dünyaya saldırır. Açın. Bir tane bile bırakmayın. Bir tane parça bile istemiyorum dünyada. Verin. Ver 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 ver. Her şeyden her şeyden her şeyden yolla. Aha. Ey gidi dünya ey. Kalmadı. Hiçbir şey kalmadı abi. Bu arada arkadaşlar başka gezegenler de var. Bu gezegenlerde de böyle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara ne yapacağınız, like atın bir de yazın abi. Son bir şey daha yapacağım. Şimdi dünyamıza atmadığımız herhangi bir şey var mı? Var, bayağı şeyler var. Bu arada dediğim gibi yeni videolarda yeni şeyler de eklenecek buraya. Mesela bu. Bir tane vur bakayım. Bu bayağı ağır kanka bu arada.
Abi hepsinden güçlüymüş bu. 6 milyar kişiyi öldürdü. Bir tane atmamla ve dünya yok oldu. Peki bunun deniz tarafını atsam kaç kişi ölür? Okyanusun boş tarafını yani. Şuraya bir tane sallasak. 38, 305 milyon. Bak dünyanın büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Daha demin bir ortaya atmamız nelere şey oldu? Ya şu anda bir yaşam var. 800 milyon kişi öldü. Türkiye vesaire her yer duruyor. Okyanus taraflarını attık. Tabi bazı yerler gitti. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.